Herkese merhabalar, ben Huri, Huri Metekmutfakta kanalı mutfağıma hoş geldiniz. Buzlukta barbunyam varsa acıkınca hemen hazırlıyorum. Tarifimiz için iki küçük boy kuru soğan kullandım. Yemeklik olacak şekilde doğruyorum. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Evet, tencereye alalım. Ocağın üzerine aldım. Biraz sıvı yağ gezdirerek kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Evet, gördüğünüz gibi rengi değişti ve kokusu çıktı. Bir yemek kaşığı biber salçası ekliyorum. beş yemek kaşığı domates suyu ekleyerek asidi çıkana kadar kavuralım. Evet, şöyle yarım kilo kadar çiğ dondurulmuş barbunyam var. Üzerine ekliyorum ve karıştırıyorum. Tencerenin yarısına gelecek kadar su ilavesi yapıyorum. Kapağını da kapatarak barbunyam yumuşayana kadar pişirmeye bırakıyorum. Evet, bir buçuk tatlı kaşığı tuz ilavesi yapalım ve karıştıralım. Bu aşamadan sonra suyu azaldıysa sıcak su ilavesi yapabilirsiniz. Barbunyalar yumuşayınca altını kapatalım. Evet, yemeğim pişti. Altını kapatarak dinlenmeye bırakıyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın.